FR alsana. Ya FR alacak bir durum yok ya.
Öyle bir
O da LR almamıştır yani.
VS atarsa ama Mage öyle bir hezimete uğrayacak ki Mage aklı duracak Mage'nin.
Sanmıyorum LR aldığını da. Çok fark ediyor kanka. FR ile çok fark ediyor. Bir de elindeki artı 14-15 rebit mi neydi? Değil mi?
Gel gel önümüzden bir tane
Yavrum. 15 rep miydi elindeki? Artı 16 rep elindeki. Yani artı 16 rep Hellblood. Yani şey değil, insan gibi vurmuyor zaten.
42 staff vursa keser demiş.
Yani düşün.
Skill açıklamasını tekel çift el olur falan yazıyor.
Bana bu çara mage olmasına rağmen 1K vuruyor. Bir
Ne? Ya falan mı yazıyor demiş.
kiraya vursana bir staff.
Vay be.
Kiraya bir staff vursana.
Hiç farm yapan biri değilim. Bugün bir bana 559, 567.
Kaç vuruyor sana?
Benim Devil TS var ya, absorbe ediyor 243 demesini.
O çok az vuruyor sana. David testten dolayı belki.
Dur TS'yi silin ben. Sildim TS'yi, öyle vursun bir.
Tozu bas. Tozu bas. En güçlü şekilde, <laughs> en sağlam şekilde vur.
828, 835,
Yani.
853.
Bende de 1-1K'ya çıkıyor.
Bir tane de ben vurayım mı?
Vursana bir tane. Bakayım ne olacak. Ha şey atsın. Şeyini kırsın.
VS mi?
Hayır şeyini kırsın bir.
VS mi atayım yoksa vurayım mı direkt?
VS atar mı ki? Atmaz ki VS. Atar mı?
Atarsa çok kötü olur.
Atmaz ya. <laughs>
Zehir atmayacağım.
Zehir atmayacaksın. Düz. Kırmayla tek yiyor zaten oğlum, manyak.
Tam kırma da kullanmayacağım.
Normal VS. İyi. Atın hadi.
<laughs> Şunu kullanacağım.
Yo, Valkyrie kullanmaz ya. Şey kullanmaz. Talya kullanmaz yani.
Talih yok, yayın açık. Nereye gitti? Dur kesim de alayım bari.
Oldu.
Eline sağlık VS için, hadi gidelim. Tam Şampiyonlar Ligi.
Gel geri gel kanka.
<laughs> Tekleriz buradan.
Aynen.
İsim?
Veritas geliyor Malis'i en önde sağda. Birli.
Kaçtı kaçtı.
Kafan torlu üstündekiler kes kafan. Priest var bak arkada. Tamam devam et ona, devam et ona.
Buna tor değmemiş.
Aldım kürünü Kira, devam et.
Vurduğun adam ATV Malis'i kira. Aldım çektim ben senin ölmez. Aldım kürünü de. Oğlum yamaç. Malis.
Ton attı.
Kira kafamdakini görüyor musun?
Arkadaki okçu Malis.
Evet.
Alo.
Görüyorum uzakta mı?
Çok mu uzak?
Alo.
Tekle kanka, tekle tek.
Okçu var orada arkanda.
Bro, I'm on stream now.
Bak gel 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 gel.
Homework.
Mage var bak soruyu. Ya da görünmezlik atan asas. O da yok Malis.
Uzaktan skill'leri güçlendirmem için takıları artı 5 yapmam lazım.
Vur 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 Mage. Sağdan bir tane pres Yargıtay bak DB'li.
Başka güçlendiremem.
Okay.
Çünkü zaten en son itemler full 3.
Tamam.
Kira oğlum amacı teklememiz yok mu? Aynı anda DB'li.
Tekleriz tekleriz.
Kanka Malis'ini atsana, süper atacağım aynı anda. Hazır.
No other bro.
Oğlum yamaç dön. Süperli.
Toru koydum ama.
Çok uzakta.
Çok güzel.
Okay bro.
Yürü yürü kanka, şimdi arkadan tıklayalım bunları.
Tamam, ben çapraz gidiyorum.
Sağdan çevir, sağdan çevir, sağdan çevir.
Bak o
Oğlum yamaç hazırım ben kanka. Hazır dediğinde atacağım ikisini aynı anda.
Benim de onda Malis'te bekle. Hazır.
okçular vuruyor bir de.
Kira hazır olunca söylesin. Hazır.
Hazırım.
Debeli debeli debeli.
Tekle onu. Çok güzelsin. Aldım kürünü kira. Soldaki var görüyor musun? Bak jandarma. DB'li içinde içinde içinde.
Malisli. Evet.
Yaklaş kira atacağım yaklaştığın anda.
Vay kandırıkçı vay.
Çekemedim ama. Bak soldaki var XN o da DB'li. O adamı bir daha eksi yatırmayın. Toru koydum kafasına. Aa çektik. Devam et. Tamam yürüyeyim ben de diğer solda da vura vura.
Oğlum bu Zülfikar bizim Zülfikar mı lan? Burada da para ya değil ya.
Adamın elinden aldım var ya. Vatatata iyi PK'lar, eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Yürü yürü bak adamlar yiyecek bizden önce.
Adamın elinden aldım yemin ediyorum Warrior'ı.
<laughs> Nasıl? <laughs>
Solda minik diye bir var orada görüyor musunuz? Yaklaş ona. Süperi gel. Bir vur abi ona. Toru koydum kafasına. Devam et. Rahat ol.
Alsanıza beni.
Tekini aldım bak. Kire rahat oyna.
Kör attım kafalarına körler.
Ama tek geldi de kür gelmedi.
Aptal olacaklar.
Biz de körüz, devam edin. Aldım seni first kürünü.
Kür.
Sağdaki yürü sağa.
Recu de.
Sağdaki var Kennedy'yi görüyor musun? Yaklaş dibine.
Bak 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 bak. Magesindeyim, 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 bırakmayacağım. Bak beni gör.
Neyse ölünce kürüm. Kürüm gelir ölünce.
Beni gör. Beni bırakma sakın. Kurban olurum.
Priest isim verdi. Priest'in daldığına dalan.
Elim bende, rahat oyna. Aldım kürünü. Devam et. Aldım onu kanka.
Diğer PS'i çekin.
Devam et, devam et. Toru koydum önüne. Soldaki var görüyor musun? Tekle onu. Devam et. Harika. Dön.
Kapı, bırakma bırakma bırakma. <laughs> Ton.
Bir ton attı.
<laughs>
Kürt değil kür kür.
Bak ortada bir tane adam var. Ağaçların orada görüyor musun? X'in içi J'de koş, J'de koş.
Kürt değil kür.
Bekle kese atarsın. Kanka sen ver komutunu rahat rahat ben tanklarım.
Tamam. Varıyor var ya, varıyor Malisli Jericho. Aldım hiç Kira'nın kürünü ben.
Aldım o kasını rahat ol.
Bak Warrior dediğim gibi yani des atıp kaçar.
Önüne doğru koş. Çektiğin asas Malisli. Okçu.
Aldım o kasını sen rahat oyna.
Ama hemen hemen sağdaki Priest'e parti başkanı.
Sağa doğru tor bastım ben. Z'deki okçu DB'li. Sanla şeyler geliyor bak gel.
Heh tamam.
Oğlum amaçları geliyor.
Hadi yavrum.
Muhammed nerede AFK mı?
Priest'in bir DB'sini attım kanka. 9 çiftini Priest'e hazır. Yaklaş şuna. Git kürden sonra Malis. 9 çiftini var.
Atak kırmalılar devam et.
Ben de atak kırmalıyım.
Kira'nın kürünü aldım ben. Kira'nın kürünü aldım.
Tamam elim Bahtiyar'da benim sen devam et.
Ben kürümü aldım şimdi bana oynuyorlar.
Telefonu aldım sana rahat ol. Tekin
Sen bir tur
Kafama torlu.
getirdim rahat ol.
oynattın.
Hemen Z'de kim var? Çimpi Pay var Malis'i. Birli.
Ben kürünü aldım devam et sen.
Hop.
Şunlarla oynayalım ya. Bunları gel kovalayalım mı?
Aynen kovalayalım biz. Hadi.
Magisi çekiyor.
Aynen bunları topluyor.
Magis çekiyor zaten güzel.
Birilerinin kafası torlu. Tor DB. Ice zaten. Atmadım ben.
Atak kırmalıyım.
Ben aldım kürünü, devam et. Önemli.
Aldım tamam.
Malis devam.
Hadi lan.
Ulan nasıl öldü?
Öndeki pres var ya san DB atan. Süper Malis'i.
Fullüm.
Ben alacağım 10 kanı kira, rahat oyna, rahat oyna.
Aldım kürünü senin. Aldım.
Champi çektiği yerde öldü.
9 çitini Pres'in DB'si var.
Solda pres var.
Gitmişler lan adam.
Solda pres var.
Gel gel aynen Z'den götür. Bak. En soldaki Shadow Malis'i. Aynen devam et. En sağ aynen çekti. DB atmadan öldü. Gelmiyor. O iyi burası geliyor. Az öncekiler gel gel. Cube'unuz var ya kanka varıyor can DB'si attım. Malis'ini at. Attım. Full. Tekle tekle tekle. Nereye kaçıyorsun? Yürü. Yürü hemen Z'ye bas kanka. Shouty var. Solda süperli.
Bora kesti diye üzüldük. Biz adam yatmasın diye uğraştık. Bora kesince üzüldük. Biz kesince değil Godaman.
Priest Malis'i beyler devam edin üstüne. Üstüne tur attım. Warrior Tor DB. Kanka öyle ölürsün adama.
Aa.
Gelin gelin bırakın orayı ya.
Tut beni. Tut beni. Gözüm tut beni. Beni tut. CC gelse falan filan. Tut beni, bırakma beni.
<laughs>
Yo daha demin bunlar beni yolda kestiler kanka.
Ki bak burada bir parti var ha, okçu parti.
Bir geriden kürünü aldım da bir can da aldım.
Gerçi 4 kişilermiş.
Aldım kürünü tekrar. Aldım çektiğimde devam et.
Fatih <laughs> sen de anladım.
Priest Malis'i çekti boğazın yargıcı.
<laughs>
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.